Hakan Fidan'ın biliyorsunuz son günlerde çok dikkat çekici açıklamaları var. Ve bugün Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la telefonda görüştü bildiğiniz üzere. Görüşmeye ilişkin de bakanlıktan yapılan bir değerlendirme var, bilgilendirme var ki o da şöyle: Fidan'ın bir müttefik olarak Amerika'nın Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü Y P G ile birlikte çalışmaktan vazgeçmesi gerektiğini kuvvetli ifadelerle muhatabı Blinken'ın dikkatine sunduğu ve Türkiye'nin Irak ve Suriye'deki terörle mücadele operasyonlarının kararlı bir şekilde devam edeceğini belirttiği aktarıldı. Yani bir yandan şu vurgu da var. Özellikle bakanlığın bilgilendirmesinde deniliyor ki görüşmede Türkiye'nin bölgede devam etmekte olan operasyonları çerçevesinde Irak ve Suriye'de bulunan Amerikan güçleriyle aramızdaki çatışmazlık mekanizması. Bakın bu ifade çok dikkat çekici. Çatışmazlık mekanizması da gündeme gelmiştir. Bir SİHA'mızın düşürülmesi bağlamında söz konusu mekanizmanın terörle mücadelemize engel teşkil etmeyecek şekilde etkin çalıştırılması konusunda mutabakata varılmıştır ifadelerine de yer verildi. Alaaddin Bey, bu çatışmazlık mekanizması çıkışı gerçekten çok çok önemli. Son günlerdeki gelişmelere baktığımızda siz nasıl okudunuz Türkiye ile Amerika arasındaki bu değerlendirmeleri tabii ki?
Bu sorunuzdan önce Türker Bey'e sorduğunuz MİT'in e, yapısal değişiklikle ilgili bir iki cümle kurmak isterim eğer müsaade ederseniz. E, MİT bölgede, e, Orta Doğu'da, Avrupa'da, bizim bölgemizde yüz yüze e, istihbaratı en iyi yapan istihbarat örgütü olarak kabullenilir.
Tabii.
E, son yıllara kadar e, içerideki e, iç tehdide karşı istihbarat toplayıp e, siyasi muhaliflere, özellikle sola karşı, belli yapılara karşı e, değerlendirilmiştir onların istihbaratı, ama son yıllarda bir yapısal değişikliğe gittiğini görüyoruz Türkiye'nin değişik yerlerinde.
Hı hı.
E, Fethullah Gülen örgütünden e, arananlara alıp gelmesi, değişik operasyonlar yapması bunu gösteriyor. Daha sonra da teknik donanımda da ileriye gittiğini görüyoruz. O düşürülen, Amerika tarafından düşürülen SİHA, SİHA'nın MİT e, envanterinde olduğu filan da söyleniyor. Burada MİT'in yapısal bir değişikliğe gittiğini, kendi içerisinde operasyonel bir yapıya gittiğinde e, görebiliriz.
Bunu olumlu anlamda söylüyorsunuz tabii, anladığım kadarıyla.
E, ya, ya tabii şimdi eğer güçlü devlet olacaksanız istihbaratınızın çok güçlü olması lazım.
Hı hı.
Önleyici tedbirlerle bizim coğrafyamız da jeostratejik olarak e, netameli bir coğrafyadır. Yani bu coğrafyada var olmak e, güçlü olmayı gerektirir. Güçlü istihbarat almayı gerektirir. İstihbarat almak yeterli değil. Zamanında ve sağlıklı bir şekilde değerlendirmeyi, analiz e, yeteneğine sahip insanların o kurumda e, e, bulundurulmasını gerektirir. Babadan oğula memuriyet şey değil de yete, yetenekli insanların orada olması gerekiyor.
Tabii. Hı hı.
Şimdi Amerika'da baktığımız zaman bir sürü şey var. E, biz C I A biliyoruz ama F B I var iç istihbarata karşı. İşte N S A var, teknik dinleme. Şu an e, MİT'in bünyesinde toplandı e, emniyet istihbarat ve askeri istihbaratın büyük teknik şeyleri.
Hı hı.
Bunların da tabii katkısı var.
Ama yeterli görür müyüm? Yeterli görmem. E, tabii bizim vatandaş olarak bizim bildiğimiz işte nedir? Bir e, terörist, teröristler bir eylem yaptığı zaman yaptıkları eylemi biliyoruz ama e, engellenen birçok şeyden haberimiz olmayabilir. Yani bunu MİT'e güzelleme yapmak için söylemiyorum. Çünkü istihbarat dünyanın her yerinde biraz nankör bir meslektir. Yani okuduğum şeylere baktığımda de dünya tarihindeki geçmişteki iki bin üç bin yıllık tarihteki incelemelere baktığımız zaman da böyle bir şey. Ee, şimdi orada ciddi bir mücadelenin yapıldığını görüyoruz. Ama e, şimdi e, buradaki önemli olan şey e, tamam e, Sayın Fidan'ın, Dışişleri Bakanımızın Batı'ya karşı, Amerika'ya karşı açıklaması ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey, bir NATO müttefiki, müttefiki olan Amerika diğer bir NATO müttefikinin SİHA'sını düşürdü. Bu çok rastlanan bir şey değil.
Evet. Evet.
Bu çok rastlanan bir şey değil. Burada karşılıklı bir e, ne diyelim parmak ısırma operasyonu var. Bakalım e, ne olacak ama e, bu Türkiye bir yol ayrımında. Bu tabii burada ben şunu da görüyorum. E, e, AK Parti geldiğinden bu yana dış politikayla içeride bir kimlik oluşturuyor. Hem sosyolojik kimlik hem siyasi kimlik oluşturuyor. İnşallah bu süreçler bu politikanın devamı değildir. Çünkü içeride biz ciddi manada bu siyasi gerginliklerden dolayı sosyolojimiz bazı katmanlarında zayıflamış durumda. Şimdi dışarıdan gelen on milyon on milyon şeyden bahsediyoruz. Bakın yani şimdi güvenlik şeyleri açısından bakarsak on milyon e, nedir işte göçmenden bahsediyoruz. Misafirden bahsediyoruz. Bunların içerisinde bir milyona gerek yok ya. beş bin tane eli silah tutan insan çıkarsa Türkiye'yi kaosa sürükler bak. Yani bunları filan da tabii zayıf, zayıf noktalarımız var.
Tabii o yönden de ayrı bir tehlike var sınırlarımız içerisinde diyorsunuz.
Onun için ama dış cephede mücadele etmemiz lazım ama iç cephe ne kadar güçlü?
Çok doğru. Hı hı.
Burada da belli şüphelerim var benim bir demokrat vatansever olarak.
Peki.
Şimdi e, tamam siyasi olarak bu Amerika'ya meydan okumak şu bu tamam ama e, cürmümüz nedir? Ha, bedel ödenir. Bedel ödenir ama Galiçya'da bedel ödedik, Çanakkale'de bedel ödedik. Yani Suriye cephesinde bedel ödedik. Bu milletin, bu toprakların insanların yetişmiş çocuklarını oralarda harcadık. yüz yılda zor toparladık. Onun için akılcı bir politikayla gitmemiz lazım.
Peki.